9 ya da 7 aylık doğan insanoğlu hiç kurtulamaz sayılardan ömrünce. Hemen kilosu söylenir anneye, sonra boyu babaya belki. Aslında sadece bebektir önce.
Önceleri kaç günlük olduğu sorulur, sonraları kaç aylık ve sonunda bir yaşındadır işte. Sayılarla kucaklaşmanın birinci yılı kutlanır büyük bir hevesle, bir mum alevinde. Ve bu tekrarlanır bıkmadan, usanmadan her sene büyük bir itina ve hatta özenle.
Her an değişir sayılar. Kilo artar, boy uzar. Ayağın bile bir sayısı olur büyüdükçe. 3 yaşı kreş zamanını müjdeler. 7 çok geçtir ilkokul için. Serpilir insan 11'inde. Bu kısa gibi görünen uzun arada yine bir sürü sayı olur insan küçücük bedeninde.
Servis saati vardır her sabah mesela. Kahvaltı zamanı, öğle, akşam yemekleri, bir de ve sonunda göz kapaklarının kapanacağı saate gelir sıra hiç sekmeden her gece.
Sorular hiç bitmez sayıyla ilgili. Kaçıncı sınıftasın? Kaç yaşındasın peki? Not ortalaman ne? Evet. Evet 365 gündür bir sene ve evet 52 hafta. Bu kadar kesindir her şey ama bitmez sorular işte.
Kaçıncı caddede, kaçıncı sokakta, kaç numaralı dairede, kaç zamandır kalıyorsun, kaç kişiyle? Haneye kaç maaş giriyor ve ne kadar artıyor her sene? Peki sen ne kazanıyorsun söylesene.
Kaçtı ev numaran? Peki iş numaran neydi? Tamam, son olarak cep numaranı alayım bir de. Artık ulaşmak çok kolay herkese. Belki de o yüzden değersiz herkes herkesin gözünde.
Herkes birer numaralar dizisi artık ve herkesinki sıfırla başlıyor bilmem nedense. Kaç kontörün kaldıysa o kadar cümle kurman gerekiyor mesela ya da faturan kaç TL onu söyle.
Sıfır beden olmaya çalışan kızlarımız bir numara büyük beden aşklara gebe hep niyeyse. Her gün kaç kalori alması gerektiğini bile hesaplayan insanoğlu aslında sayısal bir krizde.
Borsa takip edilir her gün. Ona göre düzenlenir insanımın moral seviyesi ok işaretleriyle. Enflasyon açıklanır, bıkmadan, usanmadan her ay ve tabii ki vazgeçilmez sayılar tefe ve tüfe.
En küçük rakamlar hep sene başlarında açıklanır. Memuradır duyuru, kabul görür çaresizce. Kaç sıfır atarsan at paradan değerlidir paradaki sayılar tüm sayılardan. Kalpte ve beyinde.
Kaç yıllık mezunsun? Kaç yıldır prim ödüyorsun? Peki devamsızlığın kaç gün bu sene? 5 vakit namaz, 30 gün oruç, bozarsan oldu mu 61, şanslıysan 10 gün umre. Kaç taş atacağın bile belli şeytana. Tavaf et bakalım Kabe'yi bilmem kaç kere.
Hesapla her sene fitreni zekatını. Kaç zaman sonra geleceği belli mi Azrail'in? Uğraşma artık bu kadar sayılarla bence.
Kaçıncı musalla taşına yatacağım? Kaç kişi gelecek cenaze namazıma? Ya kefen kaç metre o gün ölen kaçıncı insanım acaba? Kaç gün sürer arkamdan ağlamalar yazık biteviye? Yatarken bilmem kaç metrelik derinde, yine bilmem kaçıncı ada ve bilmem kaçıncı parselde. Sonunda, sonunda yine bir sayıdır insanoğlu aslında. Çünkü bu sefer de ruhuna Fatiha okunur 3 kere. Hoşça kalın.